Selamlar arkadaşlar. Almanya Eğitim ve Kültür Kanalı olarak yeni bir video ile daha karşınızdayız. Arkadaşlar, Almanya'da yaşayan ve kaldırımda yürüyen herkesin dikkatini çekmiş olan küçük pirinç levhalar var. Stolperstein deniyor. Ama bunların ne olduğu, ne zaman yapıldığı, niçin yapıldığı konusunda çok fazla kişinin fikri, bilgisi yok. Bugün Almanca olarak Stolperstein ama Türkçesi tökezleme taşları denilen taşlardan bahsedeceğiz. Acaba yolda yürürken ayağımızın altındaki bu sarı pirinç levhalar ne anlama geliyor? Bugün o konuyu işleyeceğiz. Ancak videomuza geçmeden önce sizden bir ricamız var. Eğer henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar, insanlık tarihinin en büyük trajedilerinden bir tanesidir. Ve işlenmiş, kayıtlara geçmiş en büyük insanlık suçu olarak da kabul edilir. Holokost ya da Yahudi soykırımı. Yüz binlerce, milyonlarca insanın öldüğü, öldürüldüğü bir soykırım. Sadece Yahudiler değil, pek çok başka grupların da arada öldürüldüğü, soykırıma uğradığı bir insanlık suçu. Almanya'da bu suçun bütün izlerini görmek, fiziki izlerini görmek, hatta zihinlerdeki tazeliğini görmek mümkün. Almanya kendi tarihiyle yüzleşmiş bir devlet ve kendi çocuklarına, kendi milletine, atalarının düşmüş olduğu bu suça bir daha düşmemeleri için yüzleşme fırsatı vermiş. Bu konuda soykırım müzeleri açmış ve insanlara bu aşırı milliyetçiliğin, Alman ırkının üstün olduğu inancının, nasyonal sosyalizmin ne kadar yanlış bir yol olduğunu anlatmak bakımından pek çok faaliyetlerde bulunuyor. İşte arkadaşlar, tam da bu amaçla dünyanın dört bir yanında Yahudi soykırımı ile ilgili pek çok müze veya anıt açılmış. Almanya'da ve Avrupa'nın bazı ülkelerinde de Türkçe olarak biz tökezleme taşı olarak çevirebiliriz. Stolperstein yapılmış. Öncelikle bu Stolperstein'a geçmeden önce arkadaşlar bazı bilgiler verelim. Bu Stolperstein Stolperstein'lar Nazi toplama kamplarının kurbanlarının kentlerdeki, şehirlerdeki anılarını somutlaştırmak amacıyla yapılmış. Neredeyse Almanya'nın her şehrinde kaldırımlar üzerinde bulunuyor arkadaşlar. Kaldırıma pirinç bir levha üzerine o caddede, o muhitte oturan kişinin adı, soyadı, doğum tarihi, hangi kamplara sürüldüğü ve ne zaman öldürüldüğü böyle yazılıyor ve o kaldırımın üzerine monte ediliyor. Tabii ki kaldırımla yüzey olarak aynı yüzeyde olduğu için bir tökezleme mevzu bahis değil. Üzerine de basılabiliyor ama adında Stolperstein görülmüş. Peki ne zaman olmuş arkadaşlar? Bu 1990'lı yıllarda, 90'lı yıllarda arkadaşlar Günter Demnig isimli bir sanatçı bunu tasarlamış bir proje kapsamında. Ve Orta Asya, Orta Avrupa'da uluslararası bir yarışmada bunu sergilemiş ve hüsnü kabul görmüş arkadaşlar. Bu Holokost sırasında hayatını kaybetmiş insanların adını görebiliriz, soyadlarını görebiliriz, doğum tarihlerini, doğum yıllarını görebiliriz. Sarı pirinçten yapıldığı için de ilgi çeker arkadaşlar bu. İlgi çekmektedir. Çok sade, çok gösterişsiz olmasına rağmen soykırım kurbanlarının bir zamanlar o topraklarda, o caddede, hemen orada yaşadığını göstermesi adına enteresan, ibret alınacak bir tablo arkadaşlar. İnsanlara, o caddeden geçen insanlara sürekli bu acı olayı anımsatması açısından da güzel. Nereye konuluyor? Bu taş kurbanın yaşadığı evinin hemen kapısına veya iş yeri ise iş yerinin kaldırımına yerleştiriliyor arkadaşlar. İnsanlar buna geçerken dikkatlerini çekiyorlar. Çünkü kaldırım beton renginde oluyor ama bu Stolperstein'lar yani bu pirinç levhalar sarı altın renginde oluyor ve ilgi çekiyor arkadaşlar. Bu Yahudi soykırımının bir parçası olarak Nazi Almanyası tarafından inşa edilen, işletilen Polonya'daki kamplarda arkadaşlar ve Almanya'nın diğer yerlerindeki kamplarda milyonlarca kişi öldürülmüş. Sadece bir örnek vereyim. Sobibor isimli bir kamp var Polonya'da arkadaşlar. Sadece bu Sobibor kampında 250 bine yakın kişi öldürülmüş burada Nazi Almanyası döneminde arkadaşlar. Evet. Bu Holokost dediğimiz Yahudi soykırımında sadece Yahudi nüfusu değil, kendine muhalif görülen herkes arkadaşlar soykırımdan geçirilmiş. Romanlar, Slav ırkları, eşcinseller, engelliler, savaş esirleri, kim varsa arkadaşlar, muhalif olan kim varsa bir torbaya doldurulmuş bir kelimenin altına Yahudi olan olmayan herkes Yahudi ilan edilmiş ve arkadaşlar soykırıma uğramış bu insanlar. Bu yüzden bu anıt taşlar, bu küçük taşlar arkadaşlar kurbanların soykırım, Yahudi soykırımı kurbanlarının yanında diğer milletlerin veya diğer grupların da anısını, adlarını taşıyor. İlk ne zaman döşenmiş arkadaşlar? 1992 yılında bu taşlar, adına taş diyoruz ama pirinç levhalar arkadaşlar döşenmeye başlamış. İlk olarak da Köln şehrinde tarihi belediye binasının ön kısmına yerleştirilmiş ve sembolik bir önemi arz ediyor arkadaşlar bu Stolpersteinler. Sizler de sokakta geçerken böyle bir sarı levhalar görürseniz, üzerindeki isimleri görürseniz şaşırmayın. Bunlar Yahudi soykırımında mezalime uğramış Yahudileri, Romanları, Slavları, eşcinselleri, savaş esirlerini ve muhalif olan herkesi simgelemektedir. Şu anda bile Almanya'da bunun canlı izlerini görmek mümkün, binaların görmek mümkün. Özellikle savaşın yoğun yaşadığı yerlerde bizatihi bu izlere rastlamak binalarda mümkün ve çok acı bir olay arkadaşlar. Umarız milletler akıllı olurlar ve bütün yetkileri tek bir kişiye vererek onun aklına bütün milletin kaderini emanet etmezler. Umarız devletleri yöneten, millet adına devletleri yöneten idareciler de istişareyle hareket ederler. Akıllıca davranırlar, duygularını işin içine katmazlar ve barışı ön plana çekerler. Çünkü birkaç tane maceracı yöneticinin uğruna milyonlar insan savaşlara sürüklenmektedir. Yine 3. Dünya Savaşı'nın sıkça konuşulduğu, artık devletlerin de milletle vatandaşlarını savaşa hazırlık konusunda uyardığı bir dönemde biz de Almanya Eğitim ve Kültür Kanalı olarak şunu ifade etmek isteriz. Dünyanın yeni bir savaşa ihtiyacı yok. Bu dünya hepimize yeter. Bu topraklar hepimize yeter. Barış güzeldir. Barış içinde yaşamak mümkündür ve bütün idareciler de bu barışı sağlamakla mükelleftirler arkadaşlar. Videomuzu seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi seyirler diliyoruz. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı da rica ediyoruz. Hoşça kalınız.